Merhaba sevgili yengeçler, karakterinizin sosyal yönünün güçlenmesi günün ana konusu olabilir. Yakın çevrenizle birlikte çeşitli sosyal faaliyetlere katılabilirsiniz. Çeşitli kişilerle cihazlar üzerinden iletişime geçmeniz de mümkün. Bugün on Ocak iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, iş, hizmet, çalışma ve sağlık konularını öne çıkarıyor. Ay, sabah saatlerinde Oğlak Burcu'ndaki Plüton, öğleden sonra ise Güneş'le olumlu görünüm yapacak. Bugün ilgileneceğimiz işlerden daha verimli sonuçlar alabiliriz. Çevremizden yardım ve destek bulmamız da kolaylaşabilir. Ev veya iş yerinde birikmiş işlerle ilgilenebilir, detay ve analiz gerektiren konulara zaman ayırabiliriz. Sağlık, kişisel bakım, diyet ve hijyenle ilgili başarılı uygulamalar yapmamız da mümkün. Kova burcunda ilerleyen Merkür ve Venüs birleşecek. Yaratıcılığımız artarken orijinal fikirler üretebilir, yazılı ve sözlü kendimizi iyi ifade edebiliriz. Çevremizden ilginç haberler gelebileceği gibi sosyal ilişkiler, iletişim, bilişim, eğitimle ilgili fırsatlarla da karşılaşabiliriz.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz